Evet arkadaşlar, az önceki videoyu bölmüştüm. Part 2 yapmıştım, part 2. Size söylemedim, sürpriz. Ha, hayt. Komutları o videoda aktarmıştım. Eğer bir Survivor serüveni istiyorsanız yarın atabilirim. Belki yarın part 2'si de gelir. Kim bilir? Arkadaşlar, süper kahraman modu nasıl indiriliyor? Yorumlara yazın çünkü bilmiyorum. Ve süper kahramanları ve Bobby'yi çok seviyorum. O yüzden adım Mert'li 1545. Arkadaşlar, size bir şarkı yapacağım. Utta, ut dun ding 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 du. Oh, ding da. Dingingun abadu, bikatu abadu, bum bum bum. Kapak gibi müziğim var. Güzel mi güzel sesim var. Kanalıma baktık. Bu ne biçim kanal? Açıklamayı okuduk. Bom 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 kanal. Arkadaşlar, iyi bir sihirbazız. Ben dünyayı oluşturdum. Dünya yok. En son kullanmıştım. Şaka şaka. Arkadaşlar, bu şehir benim. Komut dünyamda bu. Komutları ben koydum hemen. Komutları görünce uçacaksınız. Havaya uçacaksınız. Bikatu abadu bam bam bam.
Bikatu abadu bum bum bum.
Şuradan.
Arkadaşlar hemen bir şey yapacağım. Tamamdır. Minecraft'a geçelim. Görebiliyor musunuz beni? Evet. Kamera nasıl büyütülüyor? Evet, parmağımı gösteriyorum. Durun. Oldu. Ben küçük görün daha iyi. Sunucumu bir kere Herobrine basmıştı. Onda video çekemedim. Savaş altındaydım. Tüm komutlarımı patlatmıştı. Herobrine'i bulursam öldüreceğim. Cem, Cem, Cem bastik. Parmağım nasıl? Vili, Vili. Dokuzunu. Arkadaşlar bu ne? Çok güzel. Bakın Boralo'nun yeni evini yaptım. Ama dünyam patlamış. Parmağımı görmeyin. F5 modumu aktifleştireyim. Skin'i kendim yaptım. Nasıl? İyi mi? Güzel mi? Hoş mu? Artık komutlarımın yanına bununla gidiyorum. Hoppala. Her şeyim bunlar. Birinci komutum bu. Komutlarımı sevirem, sevirem, bemirem. Allah Allah Allah. Dünya patladı. Şimdi görüyorsunuz. Örs'te yağıyor.
Şurada ne oluyor lan? Arkadaşlar, bir şey bug'a girmiş. Arkadaşlar, bir gücüm de böyle. Yıldırımlı şimşek. Mesela burada durabilirim. Oğlum sen burada ne yapıyorsun dedim. Uzak dur. Hop örs. Kafana börs. Bakın burada. Emmiler silahlarımı hazırlayırım. Koş oğlum koş. Gebertir bunlar beni. Arkadaşlar, eski videolarımda yanlışlıkla sesim çıkmıyormuş. Bunda da çıkamayabilir. Bunu özel buldum. Pikachu, abadu. Güm güm güm. Arkadaşlar, bura karanlık. Silahlarım vardır. Burada mermiler hep. Burada silahlar. Bep. <laughs> Arkadaşlar, durun. Hadi bay bay. Bay bay. Videoyu hemen kapatıyorum.